Mine Kırıkkanat, yirmi iki Ekim iki bin yirmi iki, Cumhuriyet. Çoban olur, kuzular meler. Mikronezya despotu Muktedir Makropiç, halkın artık anımsayamayacağı kadar uzun iktidarı boyunca tüm mezarlıkların kapısına can çıkışı, huzur girişi özdeyişini yazdırmış ve kendisine de tüm mevtalara tepeden bakan bir anıtın tepesine kabir kazdırmış olsa da varlığını huzur girişine yaklaştıran yaşlılıktan hiç hoşlanmıyordu. Oysa bedeni üstünü dolgulasa altından, altını tutsa üstünden, arkasını dengelese önden fire veriyor, çatırtılarla çöküyordu yavaş yavaş. Üstelik sömürdüğü halk ve semirttiği yoz yoldaşlarından yaşlandığını gizlemek için yaptırdığı azap dolu estetik müdahaleler sırasında gençlerle de mücadele etmesi gerekiyordu. Yaşlılık derdi yetmiyormuş gibi başına bir de kendisiyle dalga geçen, saygınlığını yerle bir, otoritesini piç eden Mikronezya gençliği çıkmıştı. Ulu çobanı sulu soğan diye anıyorlardı. Tanrı ol, gençliğin dilinde Tanrı kola dönüşmüş, zaten bir kol işaretiyle ifade edilmekteydi. Kolun yeryüzündeki temsilcisi zatı da yumruktan çıkan bir parmak. Pek çoğunu Keltepe'deki Timsah Gölü'ne attırmasına attırmıştı ama Makropiç'in halka açlığını unutturmak için ruhbana verdirdiği uçan, kaçan ve durağanla cima vaazları Mikronezya'daki çocuk nüfusunu damacana sayısına katlayınca genç etine doyan obez timsahlar yeni yemlere dönüp bakmaz olmuş, böylece caydırıcı olmaktan da çıkmışlardı. Beton Saray'ın halkla ilişkiler danışmanı Frozen Goldstein, efendisi Muktedir Makropiç'i gençlerle buluşup söyleşerek kalplerini kazanmaya ikna etti. Zaten başka çare yoktu. Ulu çobana, sevgili kuzularım, ileride kiminiz koç olacaksınız, kiminiz koyun. Birbirinizle oynayın, doyun ama üçün birini mutlaka keseme koyun diye başlayan söylevler yazıldı. Söyleşilerde gençlerin gönlünü fethi için büyük bir taviz, üç gence Ulu Çoban'a üçer soru sorma hakkı bile verildi. Muktedir Makropiç'in gençlerle söyleşi programı ne yazık ki bir kez yapılabildi, sonra rafa kalktı. Oysa gayet iyi başlayan o ilk ve tek söyleşide Ulu Çoban söylevini eksiksiz okumuş, biraz duygulanmış, biraz ağlamıştı. Sıra sorulara gelince bir delikanlı söz aldı ve "Ulu çobanımız, kendine niye çoban dedirtiyorsun? bir. Bize niye kuzularım diyorsun? iki. Biz koyun sürüsü müyüz? üç. Demişti ki bir uluma koptu. Başkent Mikronya afet düdükleriyle inledi. Herkes bir yana kaçıştı. Düdükler susup sükunet ve ahali geri gelince Makropiç hiçbir şey olmamış gibi gençlere dönüp nerede kalmıştık dedi. Başka bir genç ayağa kalkıp sordu. Ulu çobanımız, çobanlığını anladık da niye uluyasın? Düdükler niye zamansız uludu? Soru soran arkadaşımız nerede? Mine Kırıkkanat.